Merhaba ve bu ayki analizimize hoş geldiniz. Bugün elimizde sizin de bize ilettiğiniz oldukça dikkat çekici bir astroloji metni var. Konumuz İkizler Burcu'nun Eylül 2025'teki aşk hayatı ve ilişkileri.
Evet.
Metin bu dönemin ikizler için sıradan bir zaman dilimi olmadığını, aksine bir dönüşüm, hatta bir derinleşme vaat ettiğini söylüyor gibi.
Hı.
Amacımız da bu metni birlikte hani sizin için biraz daha açmak, kilit noktalarını anlamak, bakalım neler çıkacak.
Kesinlikle. Metnin çizdiği tabloya bakınca ikizlerin o bildiğimiz hani sürekli hareketli sosyal yapısından biraz farklı bir yöne işaret ediyor. Daha çok böyle anlamlı, ruha dokunan bağlantılar kurma isteği sanki ön planda olacak gibi. Yüzeysellikten uzaklaşma isteği var yani.
Evet, zaten metinde ilk göze çarpan da bu, değil mi? Artık o gündelik flörtler, yüzeysel sohbetler yerine ruhsal ve duygusal bir tatmin arayışı. Bu mevcut ilişkiler varsa eğer orada bir derinleşme anlamına gelebilir veya yeni başlangıçlar için daha sağlam temeller arayışı.
Aynen öyle. Sanki şey gibi, eski defterleri kapatıp yeni bir sayfa açma zamanı der gibi bir hali var metnin.
Özellikle Eylül'ün ilk yarısı için Venüs vurgusu var metinde. İlişkilerde uyum arayışı diyor.
Evet, o kısım önemli. Yani eğer uzun soluklu bir ilişkiniz varsa, Metin diyor ki geçmişteki pürüzleri gidermek, belki ortak hedefler, gelecek planları konuşmak için iyi bir zaman olabilir. Partnerle daha fazla vakit geçirme, işte ortak hobiler, belki küçük bir seyahat, bunlar bağı tazeleyebilir diyor analiz.
Anladım. Peki ya bekar ikizler? Onlar için de durum farklılaşıyor sanırım.
Tabii onlar için de metin rastgele flörtlerden ziyade daha kalıcı olabilecek, hani daha derinlikli bir ilişki arayışına işaret ediyor. Hatta şöyle bir detay var, bu dönemde tanışılacak kişilerin ikizlerin o entelektüel ve duygusal zekasına hitap eden böyle derin sohbetler kurulabilecek kişiler olabileceği belirtiliyor.
İlginç. Yani sosyal ortamlar, davetler bu anlamda önemli fırsatlar sunabilir, öyle mi?
Aynen öyle. Ama burada kritik bir nokta var. İletişim. Metin buna çok vurgu yapıyor.
İkizler zaten iletişim gezegeni Merkür tarafından yönetiliyor, değil mi? Hani iletişim onların işi. <laughs>
Doğru, doğru. Ama Metin diyor ki olay sadece konuşmak değil. Bu ay dinlemek de çok önemli. Gerçekten dinlemek, partnerin ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamaya çalışmak, empati kurmak belirleyici olabilir.
Anlıyorum. Ama bir yandan da uyarı var sanırım. Merkür gerilemesi falan gibi.
Evet, o risk de var. Metin ona da değiniyor. Yanlış anlaşılmalar olabilir. O yüzden açık, net konuşmak, varsayımlardan kaçınmak lazım diyor. Hatta metnin ifadesiyle kelimeler bu ay ilişkileri ya inşa edecek ya da yıkacak. Bayağı iddialı.
Vay canına. Yani bıçak sırtı bir durum iletişimde.
Peki bir de sosyal çevre etkisi var galiba metinde. Arkadaşlar, aile.
Evet, ona da değinilmiş. Hani onların görüşleri, yorumları biraz kafa karıştırabilir diyor. Ama hemen arkasından da bir uyarı ekliyor. Dış etkilere karşı dikkatli olun. Çünkü her ilişki kendine özeldir. Kendi dinamiğinizi koruyun diyor.
Mantıklı. Yine de partneri çevreyle tanıştırmak için uygun bir zaman olabilir gibi bir ifade de vardı sanki.
Olabilir evet. İlişkiyi sosyal hayata entegre etmek adına uygun bir dönem olabilir diyor. Dengeyi bulmak lazım yani.
Geldik son konuya. Geçmiş. Eski aşklar, anılar. Metin bundan da bahsediyor.
Evet, o da var. Eski bir sevgiliyle karşılaşma ihtimali veya geçmiş anıların canlanması. Ama bunu bir sorun olarak değil de ilginç bir şekilde bir fırsat olarak sunuyor metin.
Nasıl bir fırsat?
Geçmişten ders alıp ileriye bakmak için. Hani ben aslında ne istiyorum, neyi istemiyorum artık? Bu soruların cevaplarını netleştirmek için bir fırsat olabilir diyor. Bu süreç sonunda da Eylül sonuna doğru duygusal olarak daha stabil, ne istediğini bilen bir ikizler profili çiziliyor.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu metne göre Eylül 2025 ikizler için ilişkilerde önemli bir ay. Bir dönüm noktası sanki.
Kesinlikle.
Yüzeysel bağlardan sıkılıp daha derin, anlamlı bir sevgi arayışı var. Mevcut ilişkileri güçlendirme potansiyeli var. Geleceğe daha sağlam adımlarla ilerleme isteği var.
Aynen öyle. İletişimde derinleşme ve geçmişten ders çıkarma anahtar kelimeler gibi duruyor.
Peki tüm bunların ışığında dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri son bir şey söylesek?
Şöyle bir şey olabilir belki. Bu metnin sürekli vurguladığı o derinleşme temasını ele alırken sadece ne söylediğinize veya ne istediğinize değil, belki bir de partnerinizi dinlerken neyi duymadığınıza, hangi duygusal derinlikten belki farkında olmadan kaçındığınıza da odaklanabilirsiniz. Yani kendinize şu soruyu sormak ilginç olabilir. Ben bu bahsedilen duygusal derinliğe inmeye gerçekten ne kadar hazırım? Bu, metnin işaret ettiği noktaları kendi hayatınızda değerlendirmek için bir başlangıç olabilir.
Çok güzel bir nokta. Bu kaynak analizinde bize katıldığınız için çok teşekkürler.